Peynirli tepsi böreği yapıyoruz. Önce sosunu hazırlayalım. iki adet yumurtayı kırdım. Birinin sarısını üzeri için ayırdım. bir su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ. Güzelce çırptım. Sosu hazır. Tepsiyi sıvı yağla yağladım. altı adet yufka kullanıyorum. üç adet yufkayı gösterdiğim şekilde aralarını soslayarak yaydım. Ortasına beş yüz gram tam yağlı beyaz peynir serpiştirdim ve diğer üç adet yufkayı da gösterdiğim şekilde kapattım aralarını soslayarak. Pişirmeden önce dilimledim. yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırında alt üst ayarda üzeri pembeleşinceye kadar kırk dakika içinde pişti. Beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Afiyet olsun.